Evet arkadaşlar, bugün Edebiyat Tekrar serisinde yine Limit Yayınları Edebiyat Soru Bankası üzerinden karşınızdayım. Bugünkü konumuz Servet-i Fünun Edebiyatı. Tekrar testleri içerisinde biliyorsunuz sınavda en çok soru gelen bölümlerden birisi de Servet-i Fünun sanatçıları. Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin ve akabinde nesir alanında Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf olmak üzere hemen hemen her sınavda mutlaka karşımıza soru olarak geliyor arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde sorularımıza başlamış olalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır diyor. Cenab Şahabettin, Ahmet Haşim, Tevfik Fikret biçim ve müzikaliteye önem vermiş, sürrealizm akımının etkisiyle şiir yazmıştır diyor arkadaşlar. Bakın şimdi normal şartlarda Cenab Şahabettin biliyorsunuz Parnasizm ve sembolizm akımlarından etkilenmişti. Ahmet Haşim sadece sembolizmden etkilenmişti. Tevfik Fikret ise Parnasizm'den etkilenmişti. Demek ki üçünün de farklı bir özelliği var. Ama bunların içerisinde saydığımda hiç sürrealizm akımından bahsettik mi arkadaşlar? Bahsetmedik. Çünkü Servet-i Fünun döneminde şairler Parnasizm ve sembolizm akımından etkilenmişlerdi. O yüzden bilgi yanlışlığı A şıkkında zaten kendini belli etmiş arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Hüseyin Rahmi'nin Mürebbiye, Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu romanlarında aile içerisindeki ahlaki çöküş dile getiriliyordu. Yine aynı şekilde romanları incelediğimiz zaman eser özetlerinden de hareketle bakacağız. Zaten her iki romanda da aile içi ahlaki çöküntüler dile getirilmişti. Zaten en popülerlerinden birisi de biliyorsunuz batılı anlamdaki ilk romanımız Aşk-ı Memnu idi. Tanzimat sanatçısı Recaizade Mahmut Ekrem Servet-i Fünun edebiyatının kurulmasına etkili olmuştu. Galatasaray Lisesi'nden öğrencisi Tevfik Fikret'i biliyorsunuz derginin başına getirmesiyle birlikte Bilim ve Fen Dergisi bir edebiyat dergisi haline gelmişti ve Servet-i Fünun topluluğunun oluşmasına zemin hazırlayan sanatçımız Tanzimat ikinci dönem sanatçımız olan Recaizade Mahmut Ekrem idi. Ahmet Haşim şiirlerinde ağır ve süslü bir dil kullanmış. Düz yazılarında ise daha sade bir dil kullanmıştır diyor. Evet doğru. Şiirlerinde son derece ağır ve süslüdür. Çünkü soyut şiirler üzere kuruludur. Çünkü sembolizmin en önemli öz şiir akımının, saf şiir akımının en önemli temsilcilerinden birisi idi. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati edebiyatı sanatçıları şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmışlar. Evet doğrudur arkadaşlar. Bunun yanında hocam peki heceyi kullanan yok mudur? Tabii ki az da olsa vardır. Çünkü bir şiiri anlamında. Örneğin Tevfik Fikret Şermin adlı şiirini aruz ölçüsünün haricinde biliyorsunuz hece ölçüsüyle kullanmıştır. Bunun yanında yine aynı şekilde Süleyman Nazif sadece Cenk türküsünü hece ölçüsüyle yazmıştı. Bunun haricinde diğer bütün şiirlerini aruzla yazmıştı ama genelleme bakımından baktığımızda Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati sanatçıları şiirlerini aruz ölçüsüyle yazdığı aşikardır. Bu aynı durum divan edebiyatı için de geçerliydi hatırlarsanız. Divan edebiyatı aruzla yazılan bir edebiyattı. Ancak 18. yüzyıl sanatçıları olan Nedim ile Şeyh Galip'in az da olsa heceyle yazmış olduğu birkaç şiiri söz konusu idi. O yüzden sorumuza geçiyoruz. Doğru cevabımız Adana arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz destanları iki bölüme ayırıyorduk. Biri doğal destanlar, diğeri de neydi arkadaşlar? Yapay destanlar. Türk edebiyatında olduğu gibi dünya edebiyatında da doğal destanlar bulunuyor idi hatırlarsanız. Hemen bunlarla ilgili bir çalışmamızı yapmış olalım. Hangisinde diyor ki doğal destanlar bir arada verilmiştir diyor. Kalevala, Nibelungen ve Gılgamış destanları, Oğuz Kağan, Şehname, Genç Osman destanları, Kaybolmuş Cennet, Ramayana ve Manas destanları, Manas, İlahi Komedya ve İlyada destanı, Kurtarılmış Kudüs, Şehname ve Odisa destanı olmak üzere 5 tane özelliğimiz söz konusu edilmiş. Bakın 2 numaralı şıkta Genç Osman destanı Kayışçı Kul Mustafa'ya ait olan bir destan idi. Yani neydi arkadaşlar? Tabii ki yapay bir destandı. Kaybolmuş Cennet, John Milton'un, İngiliz yazar John Milton'un yazmış olduğu Kaybolmuş Cennet. İlahi Komedya Latin yazarımız, Latin yazar daha doğrusu, Türkiye, dünya edebiyatında Latin yazarlarımızdan birisi olan Dante'ye ait idi. Demek ki burayı da eliyoruz. Kurtarılmış Kudüs neydi arkadaşlar? Kurtarılmış Kudüs ve Tasso. Değil mi arkadaşlar? Kurtarılmış Kudüs Tasso'ya aitti. Şehname ve Odissa'da yine normalde biliyorsunuz neydi? Doğal destanların içerisinde yer alıyor idi. Demek ki Kurtarılmış Kudüs, İlahi Komedya, Kaybolmuş Cennet ve Genç Osman destanları burada yapay destan ama bir numara Kalevala Finlerin destanı, Nibelungen Almanların doğal destanı, Gılgamış'ta Sümerlerin doğal destanı olmak üzere doğru cevabımız kesinlikle Adana diyoruz arkadaşlar. Haydi devam arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı ile halk edebiyatının ortak özelliklerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Unutmayalım bakın, ortak özelliklerinden biri değildir. Şiirlerde yalın bir dil kullanılması. İslamiyet'ten önce de yalın, halk edebiyatında da yalın. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Peki. Bütün şiirlerde hece ölçüsünün kullanılması. İslamiyet'ten önce bütün şiirlerde hece ölçüsü kullanılıyor değil mi arkadaşlar? Evet doğru. Halk edebiyatında bütün şiirlerde hece ölçüsü kullanılıyor? Hayır. Neden? Çünkü hecenin yanında aruzu kullanan halk ozanlarımız da vardı. Hatırlayın. Demek ki doğru cevabımız Bursa. Halkın yaşayışını ve düşüncesini, düşünüşünü dile getirmeleri İslamiyet'ten önce de halk edebiyatında da halkın yaşayışı ve düşünüşünü dile getiriyorlar. Neden? Çünkü bunlar halk için edebiyat yaratıyorlar. Doğru mu arkadaşlar? Aşk, doğa, yiğitlik ve ölüm konularını ele almış olmaları. Yani zaten İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatı bizim anonim halk edebiyatımızın bir nevi bir başlangıcıdır aslında. O yüzden aşk var, doğa var, yiğitlik var, ölüm gibi konuların her biri söz konusu mudur arkadaşlar? Evet. Peki süsten uzak sade bir dil anlatımı var mıydı? Tabii ki edebi sanatlardan uzak bir anlatım söz konusu idi. O yüzden ortak özelliklerinden biri değildir. Ha, süsten uzak sade bir anlatımının olması neydi arkadaşlar? Zaten İslamiyet öncesinde var. Halk edebiyatında da öyle. Demek ki ortak özelliklerinden biri. Doğru cevabımız kesinlikle Bursa arkadaşlar.
10 numaralı sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Hangisi içerik olarak ötekilerden farklıdır? İçerik neydi arkadaşlar? Tabii ki konu, tabii ki muhteva. Yani konusuna göre bakacağız. Satirik şiir neydi? Eleştirel şiirlerdi değil mi arkadaşlar? Eleştirel şiirler. Hicviye neydi? Divan edebiyatında eleştiri tarzında yazılan şiirler. Taşlama neydi? Taşlama divan edebiyatında hicviye neyin koluydu arkadaşlar? Kasidenin bir türüydü değil mi? Kaside nazım şeklinin bir türüydü. O yüzden divan şiirinin en ünlü kaside ustası kimdi? Tabii ki hiciv türünün en ünlü üstadı Nef'i idi. Taşlamanın hangi nazım şeklinin türü olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tabii ki koşma türünün, koşma nazım şeklinin bir türü olduğunu biliyoruz. Yergi günümüzdeki var olan eleştirel şiir tarzlarıdır. Eglog Latin edebiyatından gelen, bize çoban, kır, köy yaşamından bahseden, yani bizim edebiyatımıza pastoral şiir olarak gelen şiirlerdir. Konu ve muhteva bakımından nedir arkadaşlar? Doğa, tabiat ve çoban, kır yaşamından, köy yaşamından bahseden şiirler olduğu için doğru cevap kesinlikle Edirne diyordu arkadaşlar. Evet, bugünkü halk edebiyatı sanatçıları üzerine yapmış olduğumuz son sorumuz. Bakalım yüzyıllara göre değerlendirelim tekrardan. Şöyle bir hatırlamış olalım. Yaşadığı ve eser verdiği yüzyıl hangisine yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. 13. yüzyılın en önemli şairi kimdi? Tabii ki Yunus Emre idi. Tekke tasavvuf edebiyatında. 16. yüzyılın en önemli şairi tabii ki aşık edebiyatının kurucusu olan Köroğlu idi. Biliyorsunuz babasının intikamını Bolu Bey'inden alıyor idi en sonunda. Meşhur koçaklamalarıyla ve epik şiirin en önemli üstadıydı ve sadece hece ölçüsüyle yazıyor idi. Yunus Emre ise aruzu, hecenin yanında aruzu da kullanıyor ve Risalet-i Nusiye adında bir de aynı zamanda Mesnevi yazıyor idi. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar ama dili evrensel Türkçeyi kullanması açısından son derece yalın, son derece sade idi. Dadaloğlu 17. yüzyıl demiş. Dadaloğlu burada neydi arkadaşlar? Daha önce de ifade ettiğimiz üzere 19. yüzyılın en önemli şairleri içerisinde yer alıyor. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Ceyhan. Pir Sultan Abdal 16. yüzyılda neydi arkadaşlar? Bir isyana katıldığı gerekçesiyle Alevi Bektaşi şairleri içerisinde yer alan Pir Sultan Abdal Hızır Paşa tarafından ne olmuştu? Döneminde idam ettirilmişti. Ve aynı zamanda biliyorsunuz tekke ve tasavvuf edebiyatında deyişleriyle de meşhur olan, aynı zamanda şatiyeleri de meşhur olan ünlü şairlerimizden bir tanesidir Pir Sultan Abdal ve haricen Çukurova bölgesinde yaşamış ve gezgin bir şair olan ve güzellemeleriyle, koşmanın aynı zamanda güzellemeleriyle ve haricen semaileriyle ve haricen en önemli özellik olarak da varsıvı dediğimiz nazım şeklinin en önemli temsilcilerinden birisi ve sadece hece ölçüsüyle yazan bir Aşık edebiyatının en lirik şairi yani Karacaoğlan'dan bahsediyoruz. Kısa bir tekrar mahiyetinde olsun istedim. O yüzden burada yüzyıl olarak baktığımızda Ferman padişahınsa dağlar bizimdir diyen Dadaloğlu'nun 17'ye, özür diliyorum buradaki evet 17'ye değil 19. yüzyıla ait olan bir sanatçı olduğunu bildiğimize göre doğru cevabın kesinlikle Ceyhan olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. İnşallah sizler adına faydalı olmuştur. Bugünlük sadece sanatçılar üzerinden gidelim istedim. Akabinde diğer videomda halk şiirinin genel özellikleri ve halk şiirinin genel nazım şekilleri üzerinden çalışmalarımıza devam etmiş olacağız. Bölüm bölüm ayırmaya çalışıyorum ki nihayetinde farklı farklı soru tarzları da aynı konu üzerine gelsin düşüncesiyle diye. Hani tamamen karıştırma operasyonu biliyorsunuz sınava yakın bir süreçte olacak. Onlar da zaten genel tekrar mahiyetinde güzel videolar gelmiş olacak. Şimdilik konuya dair, sanatçıları öğrenmeye dair bir çalışma ve akabinde nazım şekilleri ve şiire dair çalışmalar söz konusu olmuş olacak. Umarım sizler adına dediğim gibi faydalı olmuştur. Beğendiyseniz abone olmayı ve güzel yorumlar yapmayı da unutmayın. Haydi bakalım. Dilerseniz vakit kaybetmeden tekrarlarımıza hızlı bir şekilde başlayıp akabinde gelecek haftaki gelecek konumuza dair çalışmalarımızı sürdürmüş olalım. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hürmetler. Hoşça kalın. Evet, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Mehmet Akif Ersoy yine Milli Edebiyat döneminde ümmetçi politikaya sahip olduğu için Mehmet Emin Yurdakul'un ve Ziya Gökalp'in Türkçülük düşüncesinden dolayı biraz daha Turancılığa doğru giden bir anlayıştan dolayı Milli Edebiyat dönemine dışarıdan destek veren önemli sanatçılarımızdan birisi İstiklal Marşımızın şairi. Biliyorsunuz tek bir şiir kitabı vardı. O da Safahat adındaki şiir kitabı ve Safahat adlı şiir kitabı biliyorsunuz bölümlerden meydana geliyordu. Bu bölümlerin içerisinde Safahat gibi, Hakkın Sesleri gibi, Fatih Kürsüsü'nde gibi, Süleymaniye Kürsüsü'nde gibi, Asım, Gölgeler gibi bölümler var idi arkadaşlar. Ama Mahalle Kahvesi adlı bölüm biliyorsun daha doğru eser biliyorsunuz Sait Faik Abasıyanık'ın bir hikayesiydi arkadaşlar. O yüzden Safahat adlı eserin bölümlerinden biri değildir. O yüzden doğru cevabımız Bursa arkadaşlar.